Oho, şimdi Sünger Bob'da oyun zamanı. Bak Sünger Bob'u vur.
Right up and take your shot at the bubble pop. Just point your pointers at the bubbles and start popping.
Balonları vur.
Every hit earns you more points.
Bak bak bak, evet.
It looks like you got the right idea.
Öyle vur bas.
Pop, pop, pop. Uh, is this thing oil rigged?
Oho.
I'll take that as a yes.
Aa, sen de bas oğlum. Böyle da, ay, bak bak.
Wow, some of you are really good at missing those bubbles.
Öyle tut bas. Bak. Hu, hu, hu. Bas oğlum buraya. Hı. Malade.
Great job, everyone. Now head on over to my pal Swipper at the basketball toss.
Malade. Oho. Hu, hu. iki bin vurduk bak.
See you later.
Aha, çok güzel Sünger Bob'u da. Oho, çok güzelmiş burası. Deniz çok sevdi burayı. Vay be, çok güzel eğlenceli yer ya.
Welcome to the basketball toss. Shoot hoops for fun and prizes.
Oho. Oho. Basket atacağız Deniz şimdi, hadi basket at. Bas oğlum. Oho. Oho.
Pick up the pace.
Oh. Bu tarafa basacağım böyle böyle ha. Malade.
Fair warning, Patrick's hosting the next game.
Oho. Attık.
Now scram!
Oh. Oho. Malade benim oğlum o ya. Ne güzel oynuyor bu adam ya. Oh. Burada da bir şeyler var ama ne o? Uuu, burada da oyun.
Ready to smash some plates?
Deniz oyun zamanı hadi. Yıldızlar ateş. Ateş et oğlum. Oh, bak vurdum ben. Sen de bas.
Oh, break those plates!
Öyle bak.
Smash, smash! Oh, all these frozen fatties are making me hungry.
Welcome to the basketball toss.
Hmm.
Shoot hoops for fun and prizes.
Mm. Nope, still hungry. SpongeBob! Now's my chance.
Bastın mı oğlum?
Come to Papa!
Evet. Vallahi biraz. Bir sürü bastık. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Hepsini vurduk oğlum ya. Gördün mü işte biz böyle yaparız.
Hi again! It's the onion ring toss.
Oh, bir tane daha oyun.
Just toss the onion. Well, you get the picture, right?
Fair warning, Patrick's hosting the next game.
I love onions. I even go.
Oo. Aa.
Just one little ring. Go! Hey, whose side are you on anyway?
What's wrong, SpongeBob?
I just love it.
Hop, basın artık. Evet, bir tane attık oğlum.
This food is making me so hungry.
Bas oğlum, aferin benim oğluma. Bas, bas babacığım falan diyor.
That gives me an idea for a new game. Follow me.
Oh. Oho. Wow, Deniz bir yer açılıyor buradan, bak açıldı. Woohoo.
All right, Patrick, a whole bunch of Krabby Patties coming right up. They're ready! They're ready! They're ready! They're ready! Now presenting in the center ring, it's time to feed Patrick!
Oho. O Deniz burada da vur vur ateş. Hamburger par. Evet. Ay, kaçıyor. Sen de bas oğlum.
More Patrick's over here!
More! More!
Woo.
He's still hungry!
Oh.
Woohoo!
Ya kazandık.
Where do you boys think you're going? All those Krabby Patties are costing me money!
Woo.
Oh, it's better than that, Krabs.
Oho.
Once I get this Krabby Patty back to my lab, nothing will stop me from learning the secret formula. <laughs>
Oho. Oh, Deniz burada da var. Deniz burada bir şey var bak. Woo, şimdi başlıyoruz. Hepsini vuracağız. Woo! Ateş! Woo! Oh. Vur Deniz, ateş et oğlum. Woohoo!
Get out the lab! Hurry!
Oh. Oh, Deniz burada da var bak, gördün mü? Vur ateş. Bas oğlum her tarafa.
Eleven minutes later.
Well done, everyone! You stopped Plankton and saved me restaurant! Hooray! Now let's see how you did on me carnival games. Hmm, not too shabby.
I've seen better.
Now to celebrate, why not head over to the Krusty Krab and buy some delicious Krabby Patties?
Uh, Mister Krabs, <laughs> we can't make any more Krabby Patties. We used all the ingredients for these games.
Aa Deniz bak bak fotoğraflara bak. Evet. Bakalım sırada hangi sürprizler var. Şimdi sürprizlere bayılacaksınız.